Herkese selamlar. Bugün sizlerle bir zeytinyağlı tarifim olacak. İç baklalı enginar yapacağız arkadaşlar. İsterseniz konserve kullanın, isterseniz bulabilirseniz marketlerden, pazarlardan alın. İnanılmaz güzel ve pratik bir tarif olacak. Uygun bir tavanın içerisine gördüğünüz gibi yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekledikten sonra bir tane de yemeklik doğranmış kuru soğanımı alıyorum ve hafif pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Hemen kavrulmuş aşamasıyla devam edeceğim. Güzelce yeteri miktarda kavrulmuş olan soğanlarımın içerisine 2 su bardağı dolusu da iç baklamı alıyorum. Böylece birazcık karıştıralım ve daha sonrasında enginar çanaklarımızı da tavamızın içerisine alalım. İç baklanız biraz daha kartlaşmaya yaklaşmışsa, taze değilse mutlaka üzerine bir miktar su ekleyerek kısık ateşte bir önden yaklaşık bir 15-20 dakika kadar haşlamanızı öneririm. Daha sonrasında enginarla buluşturun. Ben bu şekilde bahar ayında çekmiştim bu videomu. Gördüğünüz gibi içerisine direkt enginarlarımı alıyorum taze olduğu için. Enginar çanaklarımı tencereme aldıktan sonra üzerine bir bütün limon suyu sıkacağım hemen. Bol bol limon da sıktıktan sonra tarifime devam edeceğim. Eğer limonunuz az suluysa 2 tane de sıkabilirsiniz. Şimdi yarım çay kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Yaklaşık 2 tane kesme şekeri yeterli olacaktır ancak biz biraz daha tatlı sevdiğimiz için zeytinyağlıları bu şekilde 5 adet kullandım ben. Devamında üzerine 1,5 su bardağı kadar da su ilave edeceğim. Kapağını kapatarak en kısık ayarda yavaş yavaş pişmeye bırakacağım. Lokum gibi pişmiş olan iç baklalı enginar çanaklarımızı artık ateşten indirebiliriz. Gayet güzel bir şekilde piştiler ve yumuşadılar. Ateşten indirdikten sonra da soğumaya bırakalım arkadaşlar. Yeteri kadar soğuduktan ve ılındıktan sonra artık servis tabağımıza alabiliriz. Servis önerisiyle tarifime devam ediyorum. Bu şekilde pişmiş olan enginar çanaklarımı tabağıma alıyorum öncelikle. Tarifimi bu aşamaya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen daha fazla tarife kolayca ve ücretsiz bir şekilde erişebilmek için abone olmayı ve zili açmayı unutmayın arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi enginar çanaklarımı tabağıma aldım. Geriye kalan iç baklamın üzerine incecik kıyılmış yarım demet dereotumu ekliyorum ve karıştırıyorum.
Şöyle güzelce bir karıştırdıktan sonra artık bu iç baklalarımı enginar çanaklarımın üzerine alabilirim. İsterseniz kenarlarına, isterseniz üzerlerine, nasıl isterseniz göz zevkinize göre çanaklarımızı süsledikten sonra artık çok güzel olmuş olan bu zeytinyağlı enginarlarımızı servis edebilirsiniz. Daha önceden takip eden arkadaşlarım bilirler. Eğer isterseniz bu tarifimin altına yorum kısmına da sabitledim. Oradan da bakabilirsiniz. İçerisinde sadece garnitür kullanmış olduğum enginar, zeytinyağlı enginar tarifim de var. Çok çok sevmiştiniz onu da. Dediğim gibi yorum kısmından isterseniz ona da bir göz atabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşünceye dek afiyetle kalın.